Maniac, but you don't know.
Abicim, rahatsız etmek diye bir niyetim yok ama. Abicim, üç tane kızı nasıl aynı anda öpebiliyorsun? Elinde bir tane ayıcık var. Tamam yani kızlar sevgilin de elinde üç tane ayıcık olması lazım. Burada sadece bir tane ayıcık var da üç tane kızı nasıl, nasıl aynı anda öpebiliyorsun acaba? Kanka şakasına soracağım ama. Yani şakadan soracağım ama yani kanka ben nasıl aynı anda elimde bir tane ayıcık olmasına rağmen üç kişiyi öpebilirim? Kaan, lütfen yanlış anlama. Sadece soru soruyorum. Tamam, üç tane kızla sevgili olabilirsin de ben kaç tanesindeyim onu bile bilmiyorum. Benim kaç çocuğum var acaba? Eski sevgilim Alex'ten de bir tane olmuştu. Ona bakıyorum hala. Kanka yardım et, Kaan beni öldürecek.